Bitti yazıyor.
Bitti. Bitti.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Bitti. Süperiz. Süpersiniz.
Bitti. Ay çok çok mutluyum ya. Gerçekten inanılmazsınız. Çok teşekkür ederiz. Bunu hep beraber yaptık.
Çok yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Bizim şu mutluluğumuz, biz böyleysek ben yerinde duramadığımı düşünüyorum.
Thank you very much.
Annesinin mutluluğunu düşünemiyorum.
It's all done. It's the final and thank you very much for being here with us for for oh.
Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Bu harika bir şey çünkü birlikte başardık. Darısı diğer bebeklerimizin başına. Çok mutluyum gerçekten. Tuba, sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kampanyanın e, sonlarına da geldin ve e, çok hızlı ilerledi sayende de.
Ya ben çok teşekkür ederim Pelin.
İnanılmaz mutluyum.
Yani inanılmaz bir şey.
Öykü, öykü tedavisine kavuştu şu an.
İnanılmaz bir şey. Thank you very much, everyone.
Bakın ne kadar büyük para diye düşünmeyin. Hepinizin on lira, yirmi lira, elli lirasıyla oldu. Ben de şimdi telefonu kapatır kapatmaz hemen bağışımı yapıyorum.
So this is the best Christmas gift for us, for all of us, for you, for me, for Öykü.
Lütfen sözlerinizi tutun. Lütfen, lütfen bağışlarınızı yapın. Son bu sözlerimizi tutalım.
Thank you very much.
Yazmış olmak için yazmayalım. Bunların hep notları tutuldu. Ben şimdi hemen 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 e, sözümü tutuyorum. Kapatır kapatmaz da yapıyorum bağışımı.
Ben de aynen. Ben de.
Ay harika.
Ee, fazla olanlar da biraz önce Öykü'nün babası şey dedi.
Hadi.
Fazla olan bir miktar kaldıysa o da hemen başka bir bebeğe aktarılacak. O yüzden e, çok fazla bebeğin buna ihtiyacı var.
Bundan hiç şüpheniz olmasın. Evet, ben de yani Öykü'yü o yüzden başından beri takip ettim. Ee, bu diğer gerekli hani bu hastalığa sahip başka bebeğe gidecek fazla olursa. Ee,
Aa, bankadan anlık bakmışlar. Bankadakilerle bitti Pelin.
oh süper.
Şu anda bankadakilerle bitmiş.
Ay süper.
Süper. Harika. Çok teşekkür ederiz.
Süper. Süper.
Çok teşekkür ederiz herkese. Thank you to everyone, every each of you for being with us. Thank you very much.
Öpüyorum size. Tuba, seni de yanaklarından öpüyorum.
Hoşça kal.
İnşallah şu korona biter de gerçekten öperim.
Ben de.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Kocaman öpüyorum. Başarılar diliyorum sana da hayatında.
Ben de öptüm. Hoşça kal. Bye.
Görüşürüz. Bay bay. Herkese çok teşekkürler. Bay bay.